Hepinize selamun aleyküm kardeşlerim. Bugün sizlerden gerçekten kanalımdaki sizler için en önemli videolardan birinin kaydıyla karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz 1500 abonede moderatörlük çekilişimiz vardı. Yanımda da Ömer Reis var. Onunla birlikte güzelce bir moderatörlük çekiliş için şartlarını falan, şurtlarını, miltlarını anlatmaya çalışacağız. Yanımda da Ömer var. Kankam hoş geldin. Ne yapıyorsun? İyi misin?
Hoş bulduk. Allah'a şükür kanka. Yayınlara bekleriz, unutmasınlar.
Aynen, her gün 17.30'da yayındayız zaten, biliyorsunuzdur arkadaşlar. Arkadaşlar ben isterseniz kulübü bir göstereyim, bir videoya geçmeden önce hemen göstereyim. Mezarcı kardeşimiz çıkmış kulüpten, yer açılmış oldu, sıkıntımız yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kulübümüz 1 milyon kupada 3 kişilik yerimiz var. Kulübe gelmek isterseniz şu an kodu görüyorsunuz zaten ekranımızda ve mezarcının kupasına bakın. Kardeşimiz 13.000 kupadaymış, gitmiş, sıkıntımız yok. Kulübe bekleriz. Hatta bir bakalım yereli bir zorlayacağız Ömer'le, bir bakalım da. Arkadaşlar yerelde 876. sıradayız. Güzel bir 200'e gireriz gelirseniz.
Sizlerin sayesinde olacak bu da.
Aynen arkadaşlar, biz isterseniz siz sıkılmayın diye bir yer şöyle başlayalım. Arkada bu maç dönsün. Biraz da size anlatayım arkadaşlar. Arkadaşlar moderatör olmak istiyorsanız şu an yorumlara katılıyorum yazın. Bir de abone olup zil butonunu açıp bu videoya like atarsanız da şartlar bu kadar yani. Bunlar. Like atın, zil butonunu açın, abone olup. Bir de moderatör olmak istiyorsanız yoruma katılıyorum yazarsanız. Orada çekilişte zaten çekiliş sitemizde abone olup like atmayanlar gözüküyor. Yani mesela birinin abone olmamışsa ben ona vermeyeceğim arkadaşlar moderatörlük. 3 kişi almayı düşünüyoruz. Kafamızda birkaç kişi var zaten. Onlar zaten banko arkadaşlar. Bakın benim kafamda 2 kişi var. Üçüncüyü çekilişle alacağım. Size baştan söylüyorum. Çünkü ben kulak yemem asla. Benim bu zamana kadar yalnız bırakmayan kardeşlerim oldu yayınlarda. Onlar 2 kişi, ona vereceğim. Üçüncüyü de çekilişle yapacağız. Bu arada arkadaşlar bizim klanımızda da oluyor. Sizin klanlarınızda da olmuştur. Hesabınıza taş çalacağım diyenlere lütfen inanmayın. Bakın yayınlarda da bunu söylüyoruz. Artık gerçekten yorulduk Ömer'le. Adamlar taş alacağım diye hesap çalıyor.
Aynen öyle.
Bakın ben de delileniyorum. Bizim kulüpte de Can Pro var. Bu videoyu izliyorsan senin ben Allah belanı versin. İnanmayın arkadaşlar kimseye.
Bela okumak.
Bela okuma değil, hak ediyor yani. O adam hak ettiği kulaklarıyla cehennemi garantiledi de onu çaktırma. Hocam. Hocam Onyekuru gitti, ben de bari Shelly'yi öldüreyim. Gel sen Shelly gel.
Aha burada biri var. Canı az.
Kanka ben öldüm gibi be.
Neredesin? Geliyorum.
Robot bana kaldı.
Abi adammış. Ben öldüm oğlum.
Balon da bana kaldı. Çok arada kaldık. Aha. Tamam ben can fullleyeyim. Dediğim gibi arkadaşlar her gün 17.30'da yayındayız. Onları da bekliyoruz.
Klanımıza da gelebilirsiniz. Ben hatta videonun çıkışında şey göstereyim. Kupası düşük kardeşlerim için klan açtık yeni. Onu göstereyim sizlere. 15 levelim ben be. Ulan 5.
Bin gelir de. Adam da 16. Gir araya aldın.
Sıkıntı olmaz.
Niye giriyorsun? Helal lan.
Abi bu duvara delmiyordu. Gold sandım kendimi, gold.
Mükemmel bir ulti be.
Gel gel. Robot bize gelmeden şunu öldürmemiz lazım.
Alana git.
Vur şuna vur. Abi adam öldürdüm, kankası doğdu ya.
Son anda lan.
Abi böyle şans yok ki bizde ya.
Allah'ım.
İkinci olduk ilk elden, güzel. Ben sizlere hemen yan hesabı göstereyim kardeşlerim. Bu arada ben de yan hesabındayım. Ondan da kupa kasıyoruz.
Lan.
Yan kulübü göstereyim. Aynen. Ara dedik arkadaşlar. ABÜD yazın zaten. Sizlere çıkıyordur karşınıza diyorum. Aynen 60 bin kupalık. Bu kulüpte arkadaşlar kupası düşük kardeşlerim için ama beni sıkı, sıkı takip eden kardeşlerim 10.000 olsa bile abi ben senin kulübüne gireceğim diye giriyor kulübe. Kulübünüz yetiyorsa ne la, konuşamadım. Kupanız yetiyorsa bu kulübümüze gelin. Kupanız azsa daha yeni gösterdiğim kulübe gelmeyi unutmayın. Yorumlara da inşallah böyle hak eden kişiye çıkar diyorum. 3. moderatörlük 2 kişi çünkü kafamda belirledik Ömer'le. Onlara vereceğiz. İnşallah isteyen kişiye çıkar kardeşlerim. Ne diyelim. Hadi Allah'a emanet olun. Her gün canlı yayınlarımıza bekliyoruz. Bu videoda sizlerden güzel like'lar atmanızı rica ediyoruz gerçekten. Hadi Allah'a emanet olun bakalım. Görüşmek üzere.